Merhaba arkadaşlar. İstanbul'dan hepinize selamlar, saygılar. Bugün İstanbul'da Eminönü'ndeyim. Bir arkadaşımla, YouTube'da kanalı olan bir arkadaşımla buluşacağım. Ve Eminönü'nde, Sirkeci'de, bu bölgede bir lezzet turu yapıp sohbet edeceğiz. Evet, arkadaş kim? Şanzelize Alaattin Yılmaz. Kendisiyle daha önce telefonla, mesajla vesaire birkaç kere görüştüm. Ama yüz yüze görüşmemiştik. Bugün tanışacağız ilk defa yüz yüze. Alaaddin'le güzel bir sohbet yapıp bu bölgede şöyle bir tur atıp ve belli birkaç mekanı da sizlere göstereceğim. Şimdi Alaaddin'i bekliyorum. Gelince, buluşunca size de tanıştıracağım. Daha sonra da lezzet turuna çıkacağız. Evet arkadaşlar, Alaaddin'le buluştuktan sonra lezzet turumuza Sirkeci Eminönü bölgesinden ve meşhur çiğ köfteci Ali Usta'nın bulunduğu sokaktan başlıyoruz.
Evet.
Burada şöyle bir devam edelim ustam. Evet, Ali Usta'nın orası kalabalık gözüküyor. Usta her zaman şovuna devam ediyor. Şimdi arkadaşlar, Ali Usta'nın önünde kuyruk var.
Harika, çık oradan. Evet. Evet, söyle bana şimdi. İki tane acılı, bir tane acısız. Acısızı veriyorum. Nar ekşisi atıyorum, bak buraya. Elindeki poşeti aç, bana doğru çevir, sıkı tut önüne bak. Al bu tut önüne bak.
Ben çekmiştim.
Bu acılı değil. Bir tamam, vereceğim, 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 veriyorum.
Yine senin için çekiyorum tekrardan.
Verdim bile. Aç şunu. Ver, ver.
Abi maşallah ya, bu adam bütün gün hiç durmuyor.
Ver, tamam.
Nasıl bir şeydir bunda yani, bu enerji var bu Ali Usta'da ya.
Oğlum ver onu, tamam, oynama.
Çiğ köftenin iyisini yiyor herhalde, enerji topluyor.
Şov yapıyor. Bak şöyle bana. Nasıl acılı limon, bir tane dürüm.
Ya bunun özelliği zaten şov.
Bak şöyle.
İnsanlar bu şovu seyretmeye geliyor.
Aynen öyle.
Fırça yemeği göze alarak şuraya doğru gideceğim ben. Tamam.
Elindeki poşeti aç, bana doğru çevir, sıkı tut önüne bak. Bak şunu çek oradan. Az acılı maaşına bak. Elindeki poşeti aç, sıktı. Abicim bak buraya sen. Bak şöyle bak, aha. Hoşça kal, söyle bana, söyle. Ne bak? Elindeki poşeti Allah razı olsun, sağ ol. Orada çekim yapma. İn aşağı şöyle, in aşağı. Ha.
Evet arkadaşlar, işte olay bu. Ali Usta'nın fırçasını yedik.
Yaklaş, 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 gel. Tamam, gel. Gel uzun, gel şöyle, gel, gel arkadaşlar.
Al kardeşim al al ya, al ya oğlum, para almıyoruz, al ya.
Tadımlık alıyoruz şimdi.
Sinirli misin?
Abi içine çiğ köfte koyacağız abi.
Abi alın şu yeşilliği bak oğlum adam abi şşş, lan çocuk elleme yeşilliği sen.
Tamam abi.
Kendileri alırlar. Bakın size ikram ettiğimde hafif nar ekşili acısı var. Eğer istiyorsanız acıyı çoğaltacağım, acısını azaltacağım. İsterseniz zehir zemberek yapacağım. Kimin sırası gelirse acılı isteyen acılı istiyorum. Acısız isteyen acısız istiyorum. Nar ekşili isteyen nar ekşili istiyorum. Sade isteyen sade istiyorum desin. Ama şu anda halihazırda hafif nar ekşili acısı var. Evet buyurun. Acısız nar ekşisi ve limon. Bak buraya çocuk adam. Acısız. Bak buraya. Nar ekşisi ve limon. Bak şuraya çocuk adam. Bak buraya. Takip et beni. Poşeti aç bana doğru çevir. Sıkı tut önüne bak lütfen. Aç şu elindeki poşeti. Çekil oradan çakal. Söyle bana şimdi. Zehir zemberek bir tane. Beni takip et bak buraya çocuk adam. Bu senin bir. Bak buraya, bak buraya, bak buraya, bak buraya. Bak buraya sen. Sen sadece buraya bak, işine bak sen. Limon seviyorsun. Bak şurada bak buraya. Yeter mi bu çocuk adam? Poşeti aç bana doğru çevir. Al şunu eline sana sağ ol. Limon ve marul bak buraya. Nar ekşisi yok.
Yok.
Al şöyle. Yok. Al şöyle. Yeter mi? Ve marul. Evet poşeti açar mısın lütfen?
Açalım abim. Hadi. Eyvallah, eline sağlık. Akşama kadar bir şey yedirmez insana bu. Neyse biz biraz yürüyeceğiz Alaaddin'le. Herhalde eritiriz. Sokağın başında Ali Usta'dan başladık. Devam ediyoruz. İleriye doğru bu bölgede ilgi çeken, popüler, lezzeti güzel olan mekanları hep birlikte görelim. Size de gösterelim arkadaşlar. Sirkeci Postane'yi hemen geçtikten sonra bu bölgenin yine popüler mekanlarından Kral Kokoreç'e geldik. Burası bu bölgedeki en önemli, en iyi kokoreç noktalarından birisi. Şimdi gelin size yakından göstereyim.
Bak bu bizim şeylerin. Buranın masa beşi Metin Bey'in o. Kekiksiz olan. O kekiksiz normal. Evet, evet ben onları karıştırmadan benim bunları. Bunlar benim İzmirler gidiyor. Baharatı olsun bol. Tamam baba.
Bir yarım bir çeyrek ilave gel. İyi pişsin. Abi pişirmeden ben de. Kenar tarafından vereyim ben sana. Var mı siparişin arkada? Beş yarım, iki üç çeyrek kelebek. Hepsi mi kelebek? İki üç çeyrek. Yetim doyuran
Bir tane etin doyuranlar benim malı çıkaracağım.
Bir tane yarım hanımefendi yok ya.
Acı olacak hanımefendi.
Tamam yapsın yapsın yapsın.
Evet, Kral Kokoreç'i izledik. Şimdi yolculuğa bu sokaktan devam ediyoruz. İleriye doğru devam edelim ustam. Ee, Mısır Çarşısı'nın alt tarafında e, çok güzel e, peynir satan yerler var. Evet, aynen. E, bu bölgedeki böyle işte sokak lezzetleri, gıda üzerine olan mekanları şöyle bir dolaşalım bakalım. Yeni caminin yanından Mısır Çarşısı'nın girişinden dolaştık. Çarşının arka tarafındaki sokağa geldik. Bu sokakta gıda üzerine ne ararsanız bulabileceğiniz şarküteri ürünlerinin bol çeşitlerinin olduğu bir sokak. Gelin şimdi size burada dükkanlarda neler satılıyor daha yakından bir göstereyim.
Mükemmel, mükemmel.
Görelim.
Buyurun efendim, mükemmel. Anlatmaya gerek yok. Buyurun.
Pastırmalar nereden abi?
Pastırmalar Kayseri'den abi.
Sen alır mısın?
Mükemmel, anlatmaya gerek yok. Mükemmel. Görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Çeşit çeşit peynirler.
Hangi kanal abi? B B C mi?
Abi yok, C N N.
C N N.
Aynen. Var mı?
B B C olmasın da.
Çekiyor mu size C N N?
C N N gelmiyor B B C ile. Biz her kanala konuşmuyoruz abi.
Tamam abi.
Kanalın adı ne abi?
Kadir Barcın.
Kadir Barcın.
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 Evet. Unutma. Kadir Barcın.
Bütün esnafa abone edeceğim oraya.
Burası da şekerci lokumcu.
Ha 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 ha. Hadi o hadi o hadi.
İsteyeyim mi ben?
Kardeş. Kardeş.
Duygu.
Kardeş.
Duygu isteyeyim mi ben?
Evet. Balıklar balıklar. Vay. Kalkan bile var. Balığın kralı burada. Bakın. Kalkanın kilosu yüz yetmiş lira ona göre. Parayı bulun gelin alın. Kalkanı gördün mü? Kaç paraymış biliyor musun? Kilosu yüz yetmiş lira. Abi en baba balık. Bak Kars gravyer var. Kars gravyer.
Merhaba.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Kolay gelsin efendim.
Eyvallah abim benim.
Evet. Hmm.
Ben bir ara sultanla altı yüz lira kaptırdım.
Oo.
Onu bir tane daha koy da.
Envai çeşit turşuyu da bulabilirsiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Evet. Arkadaşlar burada maalesef trafik sıkıştı. Yoğunluk var. Yapacak bir şey yok.